Bir makam aracı mı geçecek, ne geçecek diye trafiği kapatıyorlar. Yangın bölgesinde. Arkada itfaiyeler bekliyor. Ama tabii geçen daha önemli olduğu için yangın önemli değil. Bu kadar. Evet, itfaiye orada bekliyor. Polis de yolu burada kapatmışlar sağ olsun. Sayın Recep Tayyip Erdoğan geçiyormuş. Aha konvoy. Yangın bölgesinde itfaiye arkasındaki konvoy sanki bana yangın söndürüyor beyefendi. Konvoyu daha ile devam ediyor. Ve itfaiye de arkada daha ile bekliyor.
Birlik ve beraberliğimizin teminatı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer hemşehrilerimiz, Cumhurbaşkanımız sizlere buradan çay ikram edecek.
Hayırlı akşamlar diliyoruz. Cumhurbaşkanımız sizleri sevgiyle selamlıyor. Saygıdeğer hemşehrilerimiz geçmiş olsun. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Cumhurbaşkanımız sizleri sevgiyle selamlıyor. Saygıdeğer hemşehrilerimiz geçmiş olsun. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.